Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranları için şaşkınlık yaratacak bir haberle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tüm senaristlerini değiştirilen, birçok oyuncusuyla yollarını ayıran ve bambaşka bir hikayeyle yeni sezona girmeye hazırlanan Yalı Çapkını'nda herkesi şok edecek bir gelişme yaşanacak. İddiaya göre Ferit'in gerçek annesinin Gülgün değil, herkesi şok edecek bir isim olduğu ortaya çıkacak. Diziye neden katıldığı bilinmeyen Binnur Kaya'nın Yalı Çapkını'na katılma sebebi belli oldu. Kaya'nın Mert Ramazan Demir'e benzedildiğini fark eden senaristler ünlü oyuncuyu Ferit'in gerçek annesi rolünde oynatacağı iddia edildi. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum kısmında kendi yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.